Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün fırında pideli köfte yapacağım. Önce köftemizi yaparak başlayalım. Şöyle 500 gram kadar köftem, kıymam var. Şöyle rendelediğim soğanım ve iki diş de sarımsağım var. Bir tane de büyükçe bir soğan rendeledim. Şöyle bir çay bardağı galeta unum. Bir tane yumurta ve baharatlarım. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon. Hemen yoğurmaya geçeceğim. Evet, iyice yoğurdum. Şimdi hemen şekil vermeye başlayalım. Şöyle yuvarlak yapacağım. Evet, köftelerimi yaptım. Hemen şimdi pidelerimi kesiyorum. Evde kalan bayat ekmekleri de değerlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir fırın tepsimi kullanacağım. Hemen kestiğim pidelerimi döküyorum. Şöyle köftelerimi de üzerine dizeceğim. Evet, bu şekilde fırınımıza koyuyoruz. Köftelerimiz pişene kadar üzeri biraz kızaracak. Evet, fırınımda biraz kızarttıktan sonra